Bizim bildiğimiz kadarıyla zaten bölgede birçok köyde bu kum ocakları var. Şimdi bu bölgede şey olarak kazı olarak yani işleme açılmamış tek alan burasıdır. Bir de bu köyün de zaten siz gelirken de çevresini gördünüz. Yani taştan başka bir şey yok. Ne ekin var, sadece hayvancılık var. Hayvancılığın da olabilmesi için bu ağaçların kesilmemesi lazım. Zaten tepenin %90'ı belki %100'ü hepsi ağaçlarla. Hem de yani yaşı çok büyük olan ağaçlar da var. Bundan dolayı köy kendi geçimini, kendi varoluşunu bu bölgedeki ormana adamış. Bu orman, bu tepeler yani bu doğa yok olduğunda köylülerin buradan göç etmesi lazım. Göç etme bir hane değil, iki hane değil. Yani nereden bakarsan bizim hani bölge olarak 500-600 tane hane var. Çünkü sadece bu köy değil. Diğer köyler de bu köyden göç etmedir. Hepsi akraba, amcaoğulları, dayıoğulları hepsi aynıdır. Bundan dolayı yani bir varoluş mücadelesidir. Yani herhangi bir şirkete, herhangi bir firmaya karşı bir pozisyon değil. Bundan dolayı yani Türkiye'de de birçok bölgede yani Ege'de, Karadeniz'de birçok buna yasal bir şekilde bu tür projeleri karşı çıkıp köylüler, vatandaşlar bu tür projeleri iptal ettirmiş. Bu projeyi de diğer projeden ayıran bir özellik şudur. Şirket ne yapmışsa daha önceden hazırlığını yasal olarak yapmış, hazırlamış her şeyi köylüyü hiçbir şekilde bilgilendirmeden bu olaya buraya kadar getirmiş. Yani bütün şey budur. Yani bizim de kamuoyundan yani Türkiye Cumhuriyeti'nden daha doğrusu herkesten sizin de aracılığıyla bu olaya el atılmaması, bu olayın engellenmesidir. Direniş şudur yani köylü şöyle yani bir şekilde bu buraya kum ocağı açtırmaz. Yani tehdit olarak söylemiyorum, hani kendilerini feda ederler diye düşünüyorum. Açtırmazlar yani. Çünkü yani açtırsa buradan göç başlar. Yani devletin ya buraya bir çözüm bulması lazım. Yani burada yaşayan vatandaşları başka bir yere taşıması lazım. Ya da bir şirketi bir şey hani köylüyü mü seçecek, şirketi mi seçecek? Sonuçta hiçbir devlet yurttaşını bir şirkete, bir firmanın kazanacak diye heba etmez. Bizim de zaten umudumuz o ve inancımız da odur. Buna da inanmak istiyoruz.
Eskerê do wer tifing berra ma dan gedê min yek du car bypass ameliyat bû <coughs> mêzek dengê tew îro çûbû wer gaz berra me dan. Ez ji bo gedê xwe çûm eskerê li me xistin der berra me dan me perîşan kirin. Eskerê wer kirî me. Divê em ê erdê we bibe, çiyayê we bibe, divê em ê yon we bikujin yon em ê bibe. Li me xistin wellehî du hev şilika stûyê min xisîna zî a stûyê me awa nabe. Ma va heqaret û tew navê min dayê qereqolê divê bira hewere em destê wê kelemçe bike. Ma dewlet ka dewlet, dewlet divê bir ağaç bir can. Hani dedi bir ağaç bir can. Divê bira em ê girdê girê we giştik bibe. Divê em ê we giştika gedê me na îşev xew nekirin. Xew divê eskerê tifing digot em ê we bikuje ha.
Qîrqî digot em ê we bikuje, em ê we bikuje. We tiş îca me xwe dixist ber kevirê esker, esker zî li me dixist. La kûçikana ma em xwe dixin ber kevirê we çima hûn li me dixin? Mêzek tew navê me dayî qereqolê divê bira werin em nizon çer bike çer. Hema em erdê xwe araziyê xwe asla em nadin. Em erdê xwe topraxê xwe em nadin. Ha, ka dibe çaxa erdê me û vê tepê me û vê tepê me dibe. Bira ji me re xoniya melmeketkî cîkî bira ji me re bibînî ji me û heywanê me re xoniya bigir û bira xwe bibin. Bira me ji me gundê me derxe. Yani a were xwe a mêzek tu halê me dî feqîrî nav va kevir û darana divê va kevir û darê we zî bira ji me re be. Ka edalet away, dewlet away. Ka dewlet divê pîrek heqaret pîreka nabe. Divê pîrek yanê bira pîrek herin ey çima em pîrek çû heqaretê dome pîreka kirin.
Köyde şimdi dün o şirketten gelen arkadaşlar bizi bayağı bir zorladı. Biz mücadele ettik, ne kadar ettiysek onlar bize çok zorbalık yaşattı. Gaz bombası, silahlı ateş, bayana şiddet. Yani ne deseniz vardı. Birçok kez geldiler ama dün daha farklı geldiler. Çok geldiler. Nereden baksan 50-60 asker vardı. Köyün giriş ve çıkışları kapanmıştı. Biz de gittik, mücadele ettik. Ne şimdi nasıl anlatayım size? Burası yani ne bir toprak var ne bir geçim şeyi var. Herkes hayvanlarıyla uğraşıyor, onunla geçimini sağlıyor. Zaten ağaçlara baktığınızda anlayabilirsiniz. Birçoğu hayvan onlardan dolayı besleniyor. Bütün köy halkı etkileniyor, çevredekiler etkileniyor öyle.
Eskerî hücumê me pîreka kir got em ê bi zorê ciyê we ji we bigire. La wer sîlih berra me da navê gedê me gişa dani qereqolê ey şikiyata gaz avêt me pîrek mîrekê me giş paş girde giş xewirî. Bi kevira bi dara sîlih berra me da gede medê me zaf û zêçê me giş awra mahf bû. Ey em çi dixwazin divê em erdê xwe ciyê xwe nadin me. Ka em zî boy va darana va ava boy çilo em heywana xwe pê xwedî dike. Ma erd merd tune qay ava dar û va herd û girana. Çaxa ocaxê vek gundê me dişewte, gundê me dimire. La mezdelixê me têden hestiyê kalê me ê miriyê me ê zaman de zaman hestiyê ziyaret li ser ma heywanê me tê diçêre dewarê me bizinê me ey her tiştê me.
Dün basına da yansıttığı üzere bu köyde gerçekleşen işte jandarmanın havai ayırım ateşi açması, şirketin yaşam alanlarını zorla gasp etmeye çalışması nedeniyle bugün buraya geldik. Bu 25 hektarlık bir dördüncü grup maden, metalik madencilik projesi, volkanik püskürmeler sonucu oluşan mineralleri yer altından çıkarma projesi. Burada bu bölgenin tek ormanlık alanı, orman vasfındaki alanda yapılıyor bu proje. Yani 250 dönümlük bir orman alanı yok edilecek. Bu orman alanının içinde köylerin mezarı var, çevresinde evleri var. İşte en yakın haneye bu projenin uzaklığı 150 metre. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Çıkacak tozlar, yapılacak patlatmalar, insanların geçim kaynağını, yaşam hakkını gasp etmeye dönüktür. Burada az önce geçti kamyonlar gördünüz. Normalde proje dosyasında proje için ayrı bir yol açılmayacağı söyleniyor, taahhüt ediliyor. Fakat pratikte ise kaçak bir yol açmışlar. Köyün ortasından tonluk harfiyat araçları geçiyor. Yani bu hem çevre kirliliği suçudur hem de bir eziyettir. Yani insanların köyün ortasında tonluk harfiyat araçlarının geçmesi kabul edilebilir bir şey değil. Her tarafıyla hukuksuzluk var. Aynı zamanda bu proje 2022-2021 yıllarında sistemden geçmiş fakat halka duyurulmamış. Halka duyurulma anlamında da köylünün hiçbirinin haberi yok. Biz Diyarbakır Barosu olarak bölge halkının talebiyle birlikte diğer STK'lar, diğer paydaşlarla beraber hem hukuki hem teknik, toplumsal süreçlerini hep beraber yürütmeye çalışacağız.